Cif Universal iz bırakmadan pırıl pırıl temizler. Hey oradakiler! Renkler şimdi daha canlı değil mi?
Türkiye ve dünya yenilendi. Ansiklopediniz de yenilendi mi? Milliyetten Grandmaster, 6 cilt, kağıdı özel, baskısı renkli. Altın yaldızlı bez ciltli. Ayda 2 cilt, tamamı 6 cilt.
Ne dedi?
Her ay iki cilt.
Milliyetten Grandmaster Genel Kültür Ansiklopedisi. İlk kupon yarın Milliyet'te.
Anlamıyor efendim. Stratos'un mermer dokulu olduğunu anlamıyor. Görmemiş ki Stratos'u. Ama siz görüyorsunuz, döşeğiniz efendim.
Ege Seramik. Dünya döşüyor.
Akreditif hala çıkmadı.
Şu ödeme biraz daha gecikirse işimiz bitik.
Acil nakit lazım, yoksa üretim duracak.
Kredi mi? Bir günde alınmaz ki.
Bu sıkıntılara artık gerek yok. Yurt içi ve yurt dışı alacaklarınızın tahsil riskini İktisat Fakto Finans üstleniyor. İhracat riskinizi sıfıra indiriyor. İthalatınıza aracı oluyor. Tahsilatta %100 garanti veriyor. En önemlisi alacaklarınızı vadesinden önce size peşin ödüyor. Fakto Finans, risksiz tahsilat, peşin ödeme.
Sabahın televizyondaki filmler için özel eki.
Film Guide, televizyonda hangi film hangi kanalda kaçta, kim yönetmiş, kimler oynuyor, konusu ne?
Hepsi Film Guide'da.
32 sayfa kuşe kağıda dop dolu.
Bütün hafta o kadar işinize yarayacak ki.
Film Guide, her pazartesi sabahla.
Yarın bir sabah.